Çalışma kağıdı altı, altıncı soru. Aşağıdaki şekilde verilen yol levhasında A B C eşkenar üçgendir. Yani buralar altmış. Hatta sadece buraya yazsak yetecek galiba. kırk beşi vermiş. D C on iki karekök iki. D C'yi yazalım uzunluğunu. Şöyle açık renk olsun. on iki kök iki. A D'yi sormuş. Yani şuraya X dersek X uzunluğunu soruyor. Burada tabii hem altmış hem kırk beşin olduğu açılar gayet güzel açılar. O yüzden ikisini de bozma, bozmamak lazım. Hem altmış hem kırk beşi kullanmak istiyorsak D açısından, pardon D köşesinden diyeyim daha doğrusu. Şöyle bir dikme, iner, dikme inersem hem altmış beşi hem de kırk beşi kullanabileceğim. Çünkü onları böldüğüm an soruyu çözmek zorlaşıyor. Buraya dikme indirdiğim için bu A, B, C, D, E diye mesela D, E, C üçgeni kırk beş, kırk beş, doksan üçgen oluyor. Çünkü şurası da kırk beş. on iki kök iki hipotenüs olduğuna göre bu D E C'de öyleyse burası on iki, şurası da on ikidir. Çünkü hipotenüs kök iki kat olacağı için bunu kök ikiye bölersek on iki gelir. E C de on iki ama E C şu an bize lazım değil. Çünkü A D E üçgeninde otuz altmış doksan üçgeni olduğunu görebiliyoruz. altmış derece vardı. Burası da o zaman otuz derece. Bu üçgende açıları bildiğimiz için sadece bir kenarı bilsek yetiyor. Ne yapıyoruz? otuz altmış doksanda otuzu gören hipotenüsün yarısıydı. Yani burası x bölü iki. O halde altmışı gören de bunun kök üç katı olduğuna göre on ikiyi kök üçe böleceğiz. Kök üç katı on ikiymiş. Kök üçe bölersek aslında kök üçe veya kök ikiye bölmenin kolay yolu şöyle gençler. üçe bölüp kök üçle çarpmak. Eğer kök ikiye bölseydim de ikiye bölüp kök iki ile çarpacaktım. O yüzden on ikinin üçte biri dört. Kök üçle çarparsam dört kök üç. Yarısı dört kök üç ise x demek ki sekiz karekök üç olacakmış. Yani A D uzunluğu sekiz karekök üç birimdir.